Oyununa girdik ve arkadaşlar bu oyunda tam şey yapacağız arkadaşlar da şöyle Aras diye birisi girdi. Bu kim lan? Durun arkadaşlar, şimdi YouTuber'ım yazacağım, bakalım ne olacak bunlara. Bekleyin. Şimdi buraya YouTuber yazacağım da burası donabilir. Şuraya you YouTuber'ım yazacağım. Bakın arkadaşlar, şimdi tepkilerine bakacağım. YouTuber'ım dedim. YouTuber'ım dedim şimdi arkadaşlar. Bu arada Mobizen'den çekiyorum. Şimdi arkadaşlar şu Yusuf YouTuber'ım dedim. Mahvet diyor. Dur şunun yüzüne şöyle burayı yıkacağım ben ya. Siz ne yapıyorsunuz ya? Bebek evi yapıyorsunuz. Sesimi açsam ne olur? Lan küfür ediyorlar galiba da neyse boş verin. Ben kıracağım burayı. Çünkü adamlar kırır burayı. Saçma saçma ev yapıyorsunuz. Lan sensin o. Yok sensin. Ben değilim. Manface'ler beni anlar. Ben yıkıyorum yeri. Oha, benim takımdan Asya varmış. Hemen yıkalım burayı. Yık burayı, yıkın. Onlar çocuklar, yedi yaşındaki çocuk. Yo, biz yedi yaşımızda çocuk değiliz. Biz sana sizin evinizi yıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Hala yapmaya çalışıyorum da neyse. Şimdi arkadaşlar biz buradan gidelim de bakın arkadaşlar tam şu çocukların, eğer bu çocuğu bakın arkadaşlar, şimdi bunu alıyorum, bakın şuradaki çocukları gördüyseniz bana bana haber verin. Bana deyin ki bize saldırıyorlar, öyle oradalar falan deyin arkadaşlar. Ben sizin yanınıza gelirim ama ilk mini world adınızı söylemeniz gerek. U'du söylemeyiniz yeter. Birisi Maxon diyor. Tamam arkadaşlar, şimdi biz yeni oyunlara girelim bakın. Mesela biz yeni oyunlara girelim. Ben burada durdurayım sizin için. Arkadaşlar sizi bu için burada durduruyorum. Arkadaşlar oyuna başladık. Bu şey oyununa girdik arkadaşlar. Şöyle eşyalar falan bir yere girdik de oha ne olmuş buraya? Stickmanlar eklemişler. Bir savaş olmuş burada. Burada bir nini var arkadaşlar. Bakalım ola. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Bunun yüzü böyle gülüm... E bu Billy mi? Dur, gözünün bir tanesi gitmiş olsun. E, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu oyunda hiç kimse yok. Sadece bir kişi var. Da bakın arkadaşlar tepeden ne çıktı bakın. Bakın arkadaşlar tam ne çıktı da. Dur gösteremedim. Bakın arkadaşlar Enter F T şaka da neyse arkadaşlar. Bakın burada tam birisi stickman'ını yapmış ama en güçlüsü bu. Bu en güçsüz ve bunun gözünü gitmiş yapalım ya. Kör olsun resmen. He. He şöyle olsun işte ya.
Al üç göz. Dur adamın şeyini yok edeceğim ben. O zaman ben adamın şeyini yok edeyim. Dur yarımı şöyle olacak. Tam şöyle olsun. Bak daha çok havalı oldu. Şurasını da böyle siyah çevirelim. Kaşları olsun. Arkadaşlar ben yeni şimdi arkadaşlar buradan da buradan da şey başka yere şimdi diğer stigmana bakacağım. Arkadaşlar galiba böyle mor bir şey buldum. Şuna bakın. Mor şeyi galiba bu da katman kayasından yapılmış da. Herkes onu bitirmiş de arkadaşlar benim eşyalarımdan bir sürü şey var da göstereyim isterseniz bakın ıvır zıvır da şöyle bir şey var bende. Süs gibi bakın arkadaşlar tam göstereyim bakın buz feneri var bende. Gördüyseniz bakın arkadaşlar. Şimdi bakın bunu aldığı alanlar güzel ve akıllıdır. Şimdi diğer oyuna geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi de Karton Cat oyununa girdik de oyun. Oha ne oldu lan buraya? Uzakta birileri var, havada uçuyorlar. Birisi kanca falan almış. Galiba birisi roleplay'e mi girdi? O ne lan? Savaş var burada. Oha üst üste sandıkları koymuşlar. Bravo abicim. Bak buraya ben taş koyamıyor muyum? Bakın arkadaşlar taş koyamıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yap yapıyorsun? İngiliz ha. Havaya uçma. Küçücük. Miniksin sen. Ninisin sen. Şimdi Kaka karakterine gidelim. Kaka karakteri nerede? He, Kaka karakteri de bu. Aa, Nini'ymiş. Bu oyuna çok Nini girmiş de bu ne lan? Bak şurada bir solucan var da. En garip olan bana göre şu arkadaşlar. Bunu bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Tamam da şunu da bilenler şey yazsın da. Aha bak burada bayrak var. Bak Brezilya var. Banana mı yazsın da. Bakın burada da bir kurt var arkadaşlar.